Şimdi neredeyiz? Oksijen 266'dayız. Bakın şu rampadan geldik. O tepenin arkasında Oksijen 289 var sanırım. Tek bir ZES var. Başka da hiçbir şey yok. Elektrikli araç. Denizli'den geldik. Buraya kadar geldik. Burada tıkandık. Şu e-şarjlar var. Çalışmıyor. Ondan sonra şurada da iki tane ZES var. Sıra var. Şu iki beyaz araçtan sonra Avenger, Tesla gireceğiz. Burada maalesef bir 20-30 dakika, belki daha uzun şarjla beraber beklemek zorundayız. Diğer arabalar da bekliyorlar. Peugeot var orada. Opel var. Bir Peugeot, bir Togg var. Maalesef durum böyle. Altyapılar hazır var ama şarj istasyonları yok. Denizli'den buraya kadar geliyorsunuz, kalıyorsunuz, bekliyorsunuz. İyi ki çocuklar da yoruldu biraz. İçeride takılıyorlar. Çok can sıkıntısı olmadı. Şu Tesla çıkınca gireceğim.